Yapma ne olur, kızarsan son olur. İkimize bu dünya inan ki dar olur.
Yapma ne olur, kızarsam son olur. İkimize.
Kızlar gelse dizilseler sürünen sürünen, dönüp bakmam işim olmaz birine kardeş.
Çünkü
yanıyorum bir Sivas uğruna.
Ben o kadar üzdüm ki şu an kalbim kan bile pompalayamıyor.
Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim seninle yenilendim. Mavişim.
Onsuz nefes alamıyorum.
O kim lan?
Burnum.
Babamın paralarını yedim çatır çatır, annemin dolarlarını yedim çatır çatır. Babamın paralarını yedim çatır çatır, annemin dolarlarını yedim çatır.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Zaten kral biziz, rahatlıyız birkaç kat fazla sizden bakıyorum, iş güç olmuş bok atmak. Birbirine sallayıp da şekil yapan salaklar, yan yanayken birbirini güzel güzel yalanlar. Yalanlarla senaryolar yazanlar, ucuz videolarla.
Dün resmini gördüm ve geçmişe döndüm. Geçmişe geçmiş ola.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz.
Sen çok şanslısın. Neden? Bir kere beynin yok.
Salak! Salak! Kezban! Bir bardak su iç, su. Lak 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 lak.
Ah nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe.
İro mala bavê te gime gime, wej dirêya da pir dotime. Anê netime ne birçîme, emrê xwe da wez keçîme. İro mala bavê te gime gime, wej dirêya da pir dotime.
Lafım ona da gider, buna da gider. Hepinizi toplasak kaç adam eder? Ki kimisi sever, kimisi yerer. Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider.
Kardeş biraz sus.
Niye bu kadar zoruna gidiyor? Damarına dokunuyor, sinirini bozuyor. Bu ara herkes biraz havalı. Senin havan galiba bedavaya geliyor. Geliyor ve gidiyor, gidiyor geri geliyor. Estetik ne sana bir beyin gerekiyor. Eylem.
Ev seksisi.
Yuh!
Meksi.
Ronaldo mu Messi mi?
Ha? Seksi.
İşte bir sabah erken masal böyle başlamış. Delikanlı genç kıza iskelede rastlamış. Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış. Fakat denizde dalga oynamaya
Dalga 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 dalgalanıyor. Dalga dalga dalga.
Bu benim videolarımı görüp anneme yetiştiren dedikoducu akrabalara söylüyorum. Sizi ikiyle çarparım, üçle toplarım, dörtle çıkartırım, beşe bölerim. O kadar. Boşuna engellememişim sizi Facebook'lardan. İki yüzlüler, iki yüzlüler.